Adım soyadım İlkay Güner Gökçedoğan. yirmi sekiz yaşındayım. Bolu Mengenliyim. Aşçıyım. Oyuncu olmak, modellik yapmak, mankenlik yapmak istiyordum. İmkanlar kısıtlıydı. Biraz da aileden dolayı, bütün aile aşçıydı. Yani ne olacaksın dediğinde artık hani baba mesleği aşçılık dediler. Ben de böylelikle aşçı oldum. Alaylı başladım. Sonuç ne olursa olsun ben buraya iyi anılar biriktirmeye geldim. Şimdi sıra şeflerde. İnşallah yaptığım şeyi beğenirler.
Hoş geldin.
Şefim merhaba. Ee, merhaba.
Merhaba.
İsmim, soy ismim İlkay Güner Gökçedoğan. Bolu Mengenliyim. yirmi sekiz yaşındayım.
Nereden geliyorsun?
Ee, Bolu Mengenliyim. Ee, yaklaşık yedi yaşımdan beri Antalya'da büyüdüm. Ee, iki bin on dörtte İstanbul'a geldim. İstanbul'da çalışmak istedim. Mesleğe alaylı başladım. Otel ve restoran çalıştım genelde. Öyle hocam.
Devam mı aşçılık?
Devam.
Nerede çalışıyorsun şu anda?
Bebek'te bir restoranda çalışıyorum.
Şef misin orada?
Yani fine dining diye bir bölüm var restoranımızın içinde. Ben o bölümün şefliğini yapıyorum.
Peki. Bizi şaşırtacaksın o zaman. Muhteşem bir yemek yapacaksın.
Yani şöyle bahsedeyim. E, yemek aslında bir aile yemeği gibi bir şey. Bunu dedem yıl, yıllar önce çalıştığı paşanın evinde paşaya yaparmış.
Hangi paşa biliyor musun?
O zamanın Dışişleri Bakanıymış. Onun e, yalısında çalışıyormuş. Ona yaparmış bunu.
Bu yemeği. Bir paşaya yapılan yemeği mi tadacağız?
Evet, bu yemeği. Evet, bir paşa yapılan ama hani o zamanın şartlarıyla bazı malzemeler hani şu an o yok. Hani mevsimsel mesela e, kanlıca mantarı lazımdı. Kanlıca mantarını bulamadım.
Peki. Beş dakikam var.
Tabii.
Beş dakika içinde bize harika bir yemek yapman lazım.
Evet.
Süren başladı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha konuşuruz zaten arada.
Tabii.
Tabii ki dede de Bolu Mengenli değil mi?
Evet tabii, biz yedi, yedi sülale Bolu Mengenliyiz.
Herkes aşçı mı ailede?
Herkes aşçı. Bir kardeşim ve kuzenim dışında.
Kaç yıldır meslektesin?
Şefim iki bin sekiz iki bin dokuzdan beri meslekteyim. Yani biraz babam e, şey yaptı, burnu sürtülsün diye beni verdi çocukluktan.
Biz de öyle zaten şefim. Yani ya okursun ya bulaşıkhaneye gidersin yani. İkisinden biri.
Meslek dedi böyle öğrenilir dedi.
Yalçın Kayalar varmış meşhur. Onlardan sorulur mutfak falan diyorlar. Duydun mu hiç?
Şefim hiç duymadım.
Ben de böyle bir efsane dolaşıyor ama.
Dolaşıyor.
Oğlum ben duymadım mı?
Şefim hiç duymadım.
Neyi duymadın?
Yalçınkaya kardeşleri.
Benim birisi, bir de Mithat işte benim kardeşim ya.
Şefim yani sizi ilk defa görüyorum burada. Hani bir e, halamın kayınpederiyle daha önceden bir yıllar önce çalışmışsınız galiba.
Kim?
Kemal Çetin.
Kemal Çetin. Durmuş Çetin'in şeyi mi? Kardeşi mi?
Dur, evet, Durmuş Çetin'in kardeşi. Durmuş Çetin'i de iyi tanırım.
Tanırım.
Herkes akraba zaten abi orada.
Kemal Usta'yı. MasterChef'teki iddian nedir? Yani on iki yıldır bu işi yaptığına göre buraya iddialı gelmiş olman lazım.
Yani bence bu e, yarışmayı bir Bolulu, bir Mengenli kazanmalı. Kazanmak zorunda yani.
İlkay iki dakikan var.
Hemen şefim.
Oğlum sen bu iki dakikaya bu yemeği yapamazsan Bolu'dan şampiyon değil.
Şefim vallahi biraz lafa tuttunuz ya. Ben de heyecanla.
Ka, ikinci tura lafa mı tuttuk?
Baba bir de bize laf atıyor ya.
Vallahi.
Aa.
Ya size laf etmedim hemen.
Denedim ben sana, hem çalış hem konuş dedim. Ama haklı, haksız da değil yani. Bolu'dan bir şampiyon daha görmedik.
Evet, Bolu'dan bir şampiyon
Er
Mehmet Şef'im.
yok.
meydanı burada.
Mehmet.
Mehmet Şef'im daha Bolu'dan bir şampiyonumuz yok.
Vallahi er meydanı burası işte.
Jürimiz var, şampiyonumuz yok. İtalyan da bir şampiyon yok. Sizin mutfakta iyi diyorsunuz falan.
Biraz hızlı olman lazım. Bak bir dakika var.
Tamam şefim.
Hemen sunman lazım. Son bir.
Tamam şefim.
Daha hızlı.
Daha hızlı.
Baba ne iş yapıyor?
Baba aşçı şefim. Şu an e, iki hafta önce Japonya'ya uğurladık.
O nerede?
Orada çalışıyor şefim.
Oo, süper.
Hadi ya, nerede Japonya'da?
Japonya'da Yokohama'da şefim.
otuz saniye var.
Ne üzerine çalışıyor İlkay?
Şefim Türk restoranı. Orada bir döner restoranı döner kesiyor, döner yapıyor.
Bravo. Bravo, ne güzel ya.
on saniye var mı şefim?
on, dokuz, sekiz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Beş, dört, üç, iki, bir. Of.
Hemen bir toparla bakalım.
Hemen şefim, hemen toparlanıyorum. Afiyet olsun.
Şu ne?
Şefim vişne sos. Vişneyi çektirdim, şey vişne suyunu.
Uzattın mı?
Şefim attım yalnız. Yani kaya tuzu biraz beni yanılttı. Kaya tuzu az attım ben. Hani normal tuza göre attım ama kaya tuzu beni biraz yanılttı. Onu sonradan fark ettim. Birazcık tuzum eksik. Merhaba.
Hadi bir görelim. Biraz heyecanlandı değil mi? Farklı bir ortam aslında.
Evet yani. Ama yani bu heyecanı tatmak bile çok başka bir şey ya.
Tabii ki de, tabii ki de. Teşekkürler.
Evet şefim, afiyet olsun.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun hocam.
Yani olaya şuradan bakacağız.
Evet şefim.
Şimdi bir kere beş dakikalık planlama içerisinde sadece arkada blanch edip içi falan burada hazırlaman falan bizi etkiliyor. Zaten bu kadar yıl mesleğin içinde olan bir adam olarak bunları da zaten burada yapman çok doğal.
Evet şefim.
Tabii ki buraya özellikle senin seviyende gelen arkadaşlarımızın ister istemez kendine olan bir özgüveni de oluyor.
Evet şefim.
MasterChef'te daha önce de gördüğümüz gibi fazla özgüven de eve gönderir. Onu da söyleyeyim sana.
Evet şefim.
Beni orada en çok rahatsız eden pazının suyu. O sudan direkt oraya alman. Özgüven kontrollü olmak şartıyla evet diyorum bir tur daha.
Evet şefim. Teşekkür ederim şefim.
Mehmet Şef'e teknik şeyler zaten söyledi, anlattı. Özellikle evet ben de katılıyorum. O çok şey, o su içinde o biraz şey. Tabakta ama pozitif şeyler var. Ee, kullandığı ürüne çok enteresan ve güzel bir birleşim oldu. Ee, Tam sınırını bir tık üstü demesi gerekir yani. Ya en azından bu aşamada geçmek için. Senden daha beklenti daha yüksek. Moralini bozma. Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim şefim.
İlkay iki evet zaten yetiyor. Yoğurtlu vişneli sosu çok beğendim. O çok güzel gitmişti. Keşke onun daha böyle üzerine doğru gitsen. Yani tabaklaman birazcık aceleye geldi. Ama tebrik ederiz. Yine de üç evetle seni bir sonraki tura uğurluyoruz.
Şefim teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Gel bakalım.
Gözünüzü kara çıkarmayacağım.
Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz.
Şefim teşekkür ederim.
Hadi başarılar ha. <laughs>
Tebrikler kardeşim.
Oğlum bizim Bolu'dan bu kadar yakışıklı adam çıkmaz ha.
Teşekkür ederim şefim. Sağ olun.
Bir, iki işte.
Yok abi sarışın ya.
<laughs> Mito da var üç.
<laughs> Mito, abi, Mito da kara ya.
Sağ olun şefim. Sağ olun şefim. İyi günler, iyi
Hadi
Tebrikler İlkay.
akşamlar.
Görüşürüz.
başarılar.
Kendinize iyi bakın.